İbn-i Teymiye rahmetullahi aleyh der ki varlık alemi içinde Allah Azze ve Celle dışında hiçbir şey zatından dolayı sevilmez. Her kim Allah Azze ve Celle dışında bir şeyi zatından dolayı severse o adam şirke düşmüştür. Ne demek? Yani eğer bir şeyi sevecekseniz arada mutlaka Allah Azze ve Celle olması lazım. Sen anneni mi seviyorsun? Allah için seveceksin. Allah'ın sana verdiği izin itibariyle. Sen babanı mı seveceksin? Allah için seveceksin. Çocuğunu mu seveceksin? Allah için seveceksin. Arkadaşlarını mı seveceksin? Allah için seveceksin. Mutlak olarak arada Allah olacak. Aksi takdirde sen Allah Azze ve Celle'ye yapacağın ibadeti başka bir şey yapmış olursun ki Allah muhafaza, bu da çok tehlikeli bir şeydir. Çünkü diyor ki İbn-i Teymiye, bu onun uluhiyetinin gereğidir diyor. Uluhiyetinin gereğidir. Sevgi ibadettir ve o sevgi ancak Allah Azze ve Celle'ye yapılması gerekiyor diyor. Çok böyle ağır bir söz yani. Çok ağır bir söz. Gerçekten hani bugün bazen insanlara diyoruz ya, kardeşim diyoruz, Allah için bak bu adam müşrik. <laughs> Allah Azze ve Celle gece gündüz küfrediyor. Allah'ın dinini inkar ediyor. Senin bu adamla ne işin olabilir ki yani? Sen bunu ben Allah için seviyorum diyemezsin ki. Nasıl diyeceksin? Adam Allah'a küfrediyor. Adam diyor ki ya de ne yapalım yani? E ne yapacaksan göreceksin o zaman. Kardeşler her birimiz bu konuda kendi kendimizi muhasebe etmemiz gerekiyor diyebilirim. Ayetin ikinci bölümü de bizim için çok önemlidir kardeşler. Diyor ki Allah Azze ve Celle وَالَّذ۪ينَ آمَنُوا اَشَدُّ حُبًّا لِلّٰهِ. İman edenlerin sevgileri ise Allah'a karşı çok büyüktür. Heh, şimdi iman edenlerden bahsediyor. Burada eşeddu hubben lillah dediğin zaman yani şiddetlidir onların sevgileri Allah Azze ve Celle'ye karşı. Büyüktür, çoktur. Biraz önce verdiğim örneklerde az buçuk bazı meseleleri anlamışsınızdır. Bugünkü toplumun iman ettik, Müslüman olduk, sakallıyız, cübbeliyiz, çok namaz kılıyoruz, sabahlara kadar namaz kılıyoruz diyen insanların özellikleri böyle. Dikkat edin. İman edenlerin ise Allah'a karşı sevgileri çok şiddetlidir diyor. Çok çok. Öyle böyle değil yani. Örnek vereceğim şimdi bazı meselelerde. Bu da şu ayeti biraz anlamakla ilişkilidir diye düşünüyorum. Bu ayet her birimizin hayatında olması gereken bir ayet. Hiç hayatımızdan çıkartmamamız gereken bir ayet. Buna dikkat etmek istiyorum ve dikkat çekmek istiyorum Allah için. Tövbe suresi yirmi dördüncü ayette Allah Azze ve Celle öncesinde diyor ki de ki babalarınız, oğullarınız, kardeşleriniz, eşleriniz, Bakın tek tek sayıyor. Akrabalarınız, mallarınız, kesada uğramasından korktuğunuz ticaretiniz ve çok beğendiğiniz o meskenleriniz var ya, evleriniz. Tek tek sayıyor. Sayılacak bir şey kalmadı herhalde. Her birimizin nefsi için hoş gelen, güzel gelen şeyler tek tek sıralandı. Daha bunun üzerine ne sıralanacak ki diyebilirsiniz. Evet, gerçekten de öyle. Sayılmayan hiçbir şey kalmadı. Her birimiz için bu fitnedir. Kimi için çocuk fitnedir, kimi için kadın fitnedir, kimi için mal, işte mesken, ev, ticaret, her biri için bir şeyler fitnedir. Allah Azze ve Celle o kadar güzel sözlerle bütün insanların hayatını cem ediyor ki, bunları tek tek saydıktan sonra diyor ki bunlar eğer size sevimli ise bak, ahabbe ileykum minallahi ve rasulihi ve cihadin fi sebilihi. Eğer bunlar Allah'tan, Resulünden ve Allah yolunda cihad etmekten daha sevimli ise o zaman bekleye durun. Çünkü Allah Azze ve Celle fasıklar topluluğuna hidayet erdirmez. Bakın ne kadar önemli bu meseleler. Bunlar çok önemli. Bunun nuzul sebebine baktığınız zaman kimi Mekke'den Medine'ye hicret ederken Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam hadi gelin diyor. Diyor ki işte çoluk çocuğum, eşim izin vermiyor diyerek çıkmayan insanlar için olduğu söyleniyor. Kimi zaman Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'la hicret etmediği için bu ayetin indiği söyleniyor. Kimi zaman Hatip İbni Ebi Belta gibi çoluk çocuğunu düşünerek Müslümanların ordusunu, sırlarını ifşa edenler için olduğu söyleniyor. Kimi de malları, mülkleri çoktur diye Mekke'den Medine'ye hicret etmeyenler için olduğu söyleniyor. Ne için söyleniyor olsa bile her birimizin hayatında bu tür şeyler mevcuttur. Allah Azze ve Celle ahabbe ileykum minallahi ve rasulihi ve cihadin fi sebilihi. Allah Azze ve Celle Allah'ı, Resulünü ve cihadı ard arda zikrediyor. Ve demek ki bu ard arda zikrettiği meseleler her birimizin hayatında olması gereken meseleler. Ve her biri Allah Azze ve Celle'nin sevgisiyle ilişkili olan meseleler kardeşler. Her biri bununla ilişkili. Şimdi hayatımızdaki bu bağlara önem verelim. Hani diyorum ya, adam bekar, adam için çocuğun bir önemi yok. Eşin bir önemi yok. Çünkü daha evlenmemiş ki. Evli adamın bu konuda fitnesi daha büyük. Ama onun da başka bir fitnesi vardır. Adam malı çok, onun da fitnesi odur. Onun için Allah Azze ve Celle tabiri caizse cevamiül kelim, az bir sözle kıyamete kadar bütün insanların hayatındaki fitneleri tek tek bize zikretti.